Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığımız bir tane minişimizi, biraz ışık gelmiyor. Işık sorununu belki halledebilirim. Minişimizi ve böyle bende slime malzemeleri olmadığı için, yani halam aldı, ben çarşıya inemiyorum. Böyle bir slime aldık. İlk defa elime slime süreceğim. Evet, ilk önce minişimizden başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, ışık sorunu yüzünden şöyle her türlü yapsam da ışık yüzüme gelemiyor. Ama ben şöyle yapıp falan kameraya yaklaştırıp o işi halledeceğim. Şöyle kameraya tutalım biraz. Evet arkadaşlar, şöyle görünmüyor mu? Şöyle bir minişimiz var. Şöyle bir açalım. Şöyle makasım var Adel. Adelant. Şöyle. Evet arkadaşlar, buldum. Şuraya çıkartınca hemen oluyor. Evet, zaten nasıl yapacağım? Evet, açtım. Şöyle şurasını çıkarttım şimdi. Daha şöyle. Evet. Oo, LPS yazıyor arkadaşlar. Şöyle. Aa, bunu ay çok düştü. Bunlar lastik yok mu? Varmış. Evet arkadaşlar, şöyle yönergelerinde şöyle şey kağıtları var. Aa, mini şeyler çıkıyor muydu? Tabii arkadaşlar, bunlar biraz şey oluyor. Böyle katı, yapışık. Zaten katı. Açabilirsem sizlere de göstereyim. Yönergeyi. Yönerge diyorum. Hiç açamadım arkadaşlar. Yırtılıyor. Neyse, göstermeme gerek yok. Zaten yönerge. Evet, minişimizi hemen çıkartalım. Çünkü video slime'ı. Aa, çıktı. O şu minişimin kafası kopabilir. Hemen şuradan. Arkadaşlar gerçekten oldu. Evet, kamerayı. Of. Gerçekten ilk defa bu kadar güzel bir minişim var. Çünkü diğerleriyle hep Bana göre çirkin. Şöyle size göre dönerse şöyle bir miniş. Evet arkadaşlar, aksesuarı şöyle mor. Şöyle. Çok güzel. Aksesuarımı takıp deneyelim bir kere. Öyle istersiniz. Evet şöyle. Çok güzel oldu. Merhaba herkese. Atasoy Ders kanalını beğeniyor musunuz? Yorumlara yazar mısınız? Hi hi hi. Ben şöyle geçiyorum. Evet. Böyle şunu kenara koyalım. Şunu açabilir miyim? En sonunda belki. Biraz yırtıldı ama arkadaşlar. Neyse slime'ımı açalım. Çok heyecanlıyım çünkü ilk defa slime elleyeceğim. Evet şöyle. Şöyle ilk önce size paketini göstereyim. Şöyle bir paket. Üstünde böyle slime yazıyor. Slime yazıyor. Siz göremiyorsunuz. Slime yazıyor. Şurada çocuk var. Ben de pek iyi göremiyorum. Ay, şurada çocuk var. Slime almış. Şöyle yapıyor. Evet arkadaşlar, bu ellerinizi yıkayın diyor bununla oynadıktan sonra. Ve içmeyin diyor. 3 yaş ve üzeri 3 yaş altından çizgi çizmişler. Evet açacağım. Çok fazla uzattım. Açılmıyor. Neyse. Şöyle. Arkadaşlar gerçekten açılmıyor. Ha, şurada yerleri varmış. Aa, nasıl bir şey? Arkadaşlar ilk defa slime'ı elleyeceğim. Ay, çok güzel bir şeymiş gerçekten. Uzuyor. Şöyle. Ay. Arkadaşlar gerçekten sulu gibi gözüküyor. Şöyle. Elimden çıkmıyor. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar ben size şöyle bunların hepsini çıkarttım. Elimden çıkmıyor.
Arkadaşlar bunlar çok yapışkan. Şöyle uzuyor. Rengi bu arada kamerada çok güzel gözüküyor. Burada da çok güzel. Ay gerçekten ilk defa slime'ı elledim arkadaşlar. Şöyle. İçinde herhalde boraks olduğu için zaten yenilmez, içilmez boya var içinde. Ay çok güzel bir şey. Arkadaşlar ben bunu hep oynayabilirim. Neyse sizi çok sıkacağım. Bu arada arkadaşlar şimdi paket resmen böyle saydam mıydı? Böyle resmen şeye dönüşmüş normal. Evet bir tekrar içine sokacağım. Aa, ellerim gitti arkadaşlar. Gerçekten bu çok sıvı bir şu an. Ellerimi görseniz şu anda abo diyecek şekilde. Evet. Şöyle. Şöyle. Gerçekten arkadaşlar bunlarda garip garip sesler çıkıyor. Suyun sesi geliyor yani. Neyse. Şöyle koyuyorum. Ay çok güzel. Ben bunu oynayacağım. Ne oldu? Evet arkadaşlar boraks iyicene karışmış gerçekten. Şunda paketindeki şu şeyi alacağım. Burada uyarı belgesi var. Kesebilirsem herhalde keseceğim. Ama kesmiyor. Neyse kapatalım. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu miniş, güzel minişimizi açtık. Ve güzel mi güzel mi güzel mi güzel slime'ımızı açtık. İlk defa ben de slime elledim. Aa, arkadaşlar neden oluyormuş? Çünkü içinde şöyle baloncuklar çıkıyor. Bunlar fosforlu mu? Fosforlu herhalde. Neyse. Evet arkadaşlar gerçekten yine söylemek isterim. Bunlar çok güzel, size de tavsiye ederim ama siz tabii bunu kendiniz yapıyorsunuz. Evet şöyle çok güzel minişimizde. Videomuzun sonuna gelmiştik arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten şu ışık yüzünden siz yüzünden özür dilerim. Çok evde şu her yere az ışık geliyor. Bilmiyorum sebebini. Ama bir dahakine yani biliyorsunuz ki ben bunu mutfakta çektim falan. O salonumuzda çektiğim var. Ama odamda neredeyse sadece oda turu var. O yüzden Pardon gerçekten. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Diğer videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz.